Gelin hatun. Gel, gel. Oturasın. Arada böyle seyre dalar. Seyir hele bakalım. Ne görürsün?
Gözüm çadır görür. Ama gönlümü sorarsan yorgun düşmüş ahalinin kederini, korkusunu görürüm. Ama bir şey daha görürüm. Yılmaz, yıkılmaz bir umut.
Ha işte. Tam istediğim bir bakış, Nilüfer. Obaya gözünle bakarsan kalabalık görürsün. Ama gönlünle bakarsan bir millet görürsün. Bugün senin miladın Nilüfer Hatun. Oğlum Orhan'ım atasının postuna oturacak. Sen de artık kayının anası olacaksın. Bundan böyle yalnız gelin değilsin. Kayının nefesi, devletin yüzü, obanın kızlarının yol gösterini, beyinin yükünün yoldaşısın.
Sağ olasın Malhun Hatun. Ömrüm yettiğince Orhan'ın ardında duracağım.
Bilirim, bilirim. Ama senin de şunu iyi bilmeni isterim. Beylik öyle bir ocaktır ki ataşı çoktur, imtihanı boldur. Sade sevdayla değil, sade gönülle değil, dirayetle, vakarla, sabırla bu yolu tutacaksın. Gelin hatun, benim sinirim seni kırmak için değildi. Seni bu devletin imtihanına hazırlamak içindi.
Allah mahcup etmesin ana.
Kızım, ben yine buradayım. Yine yoluna yoldaş, yüküne sırtdaş olacağım.
Biz analar yaşatmak için varız ana. Ben şimdi içimde bir murat büyütürüm. O muradıma güç verdikçe bana emanet ettiğin obaya da güç veririm. Muradımız devletin muradı ile bir olsun inşallah.
Bunu benden sana bir emanet bilesin. Taşıdığın yükü ve bu devletin sana duyduğu itimatı her daim hatırlayasın.